Merhaba arkadaşlar, Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde düz renkte bordo bir tane yazmam var. Buna güzel çıtı pıtı bir tane modelin yapımını anlatacağım sizlere. İnşallah faydalı olurum. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone olup videolarıma beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buradaki zürafadan başlıyorum. Kuyumcu kafesi yapacağım arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Tekrar içine dönerek battım. İpimi uzatarak yanındaki zürafaya batıyorum. Yine aynı şekilde yanındaki zürafaya battım. İçine dönerek batıyorum. İpimi uzatarak yanındaki zürafaya battım. Yine aynı şekilde yanındaki zürafaya batıyorum. Geriye dönerek için tekrar aynı zürafanın içine battım. İpimi uzatarak yanındaki zürafaya batıyorum. Araya iki tane zürafa yapacağım. Üç tane de çiçek için yapacağım arkadaşlar. Toplamda burada beş tane zürafamız oldu. Tekrar geriye dönüyorum. İki tane arada zürafa bıraktım. Burada üçüncü zürafanın içine battım.
Buraya küçük bir tane kaya oluşturacağım. Burada küçük bir tane zürafa oldu. Bunu yuva olarak kullanacağım. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bir tane arkadaşlar pırpır yapıyorum buraya. Çiçeği yapmak için. Tekrar yanına bir tane sinek kanadı yapacağım. Buradan zürafaların içine sık iğne yaparak tekrar aşağı ineceğim. Bu çiçeğimizin kök kısmı. Yine aynı şekilde araya iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar kuyumcu kafesi yaparak devam edeceğim. Arkadaşlar ara yolunu yaptım. Bu şekilde olacak. Arada dört tane kuyumcu kafesi. Sonra çiçek olacak. Burada bir tane sinek kanadı vardı. Onun tepesine arkadaşlar üç tane küçük zürafa yapıyorum.
Şu şekilde arkadaşlar biraz büyük olsun. Küçük pırpırlar şeklinde. Tekrar geriye dönerek baştaki pırpırın içine battım. Yanındakine batıyorum. İki tane zürafa yaptım. Tekrar baştaki zürafanın içine battım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Bir tane zürafamız kaldı. Yine aynı şekilde burada bir tane sinek kanadı vardı. Buraya da bir tane küçük yaprak yapacağım. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Zürafadan biraz büyük küçük pırpırlar yapıyorum. Tekrar baştaki pırpırın içine battım. Yanındaki pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaprağı tamamladım. Arkadaşlar şimdi çiçeği yapacağım. Buradaki pırpırın tepesine batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine aynı yere bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Buradaki pırpırın tepesine battım. Buraya battığım yere bir tane pırpır yapıyorum. Yine aynı şekilde küçük bir tane pırpır yapıyorum buraya. Buradaki pırpırın tepesine battım. Yine aynı şekilde buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aynı yere bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar buraya tepesine battım. Buraya arkadaşlar üç tane pırpır yapacağım. Tekrar pırpır yaparak her bir tane düğümün yanına ipimi uzatarak, uzatarak bir tane küçük pırpır yapıyorum. Buradaki yuvanın içine battım. Bu şekilde arkadaşlar. Devamını da yapıp fiyat bilgisiyle tekrar döneceğim. Arkadaşlar modeli tamamladım.
Modelim bu şekilde. Çok zarif, kolay bir model arkadaşlar. Güzel, gösterişli bir model oldu. Renkli yazmalarınıza da yapar, yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel uyum sağlar. Güzel bir model oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek, yani kolay bir model, çok uğraştırıcı bir model değil. Arası bu sıklıkta arkadaşlar. yüz elli yüz altmış liraya yapabilirsiniz bu modeli. Tabi son söz sizin arkadaşlar. Siz dilediğiniz fiyata yapabilirsiniz çevrenize göre. Bu benim görüşüm. Model kolay. Yani güzel de ilerliyor, yani uğraştırmıyor. Arkadaşlar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.